Evet, size kızarmış kek yaptım. Zaten susam gördüm mü Çin, Japon, Koreliler geliyor aklıma. Göz modelleri de ona çok benziyor. O yüzden mi çok kullanılır hiç aklım almadı. Sesi de dinletemedim size karşı. Neyse, videonun sonunda var. Bu tarife çok gittim geldim baktım. Dedim ki yapayım mı yapmayayım mı? Birkaç talihsiz olaydan sonra benim de güvenim sarsıldı. Sizi anlayabiliyorum, empati kurabiliyorum. Ama bana güvenin. Keki çırpmayacaksınız, yoğuracaksınız, fırına atmayacaksınız, yağ atacaksınız. Hiç de bir farkı yok. Sadece dışı fıskıl fıskıl pişerken izlemesi de o kadar zevkli ki böyle açılıyor, yarılıyor, fırfırlanıyor. İçine bir damlacık yağ çekmiyor. Tatlı bir aparatif o kadar mı güzel olur? Çayın kahvenin yanına misafire ikram edebileceğiniz. Kavrukları gördünüz. Hayır, ben bilerek yaktım. Ben yanık şeyleri çok seviyorum. Bazı sevgiler zarar verse de insan vazgeçemiyor. Yapacak bir şey yok. Bunu şiddetle tavsiye ediyorum. Kolay, basit, lezzetli. Bari susayım da sesi dinleyin diyeceğim ama gene dayanamadım, bunu yapın.